Merhaba arkadaşlar. Bugün Ejderha Fethi'ni çekmeye karar verdim. Bugün kıyasıya bir savaş olacak. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kalabalıklar. Tabii ki biz de kalabalığız. Daha önce bir video çekmeye karar vermiştim. Aslında biraz çekmiştim. Kesinlikle biz kazanacağız falan demiştim. Ama videonun sonunda <laughs> maalesef biz kaybetmiştik. O yüzden şey yaptım.
그냥 그 놈은 남놈이야.
Çekmeme kararı aldım.
사달미 대기업들도 베이컨한테 수억 시켰다는데 서로 막아냈습니다.
Yani onu yayınlamama kararı aldım.
그러게.
Şimdi bakalım neler olacak. Bu fetih biraz uzun sürüyor.
도산이가 아주 그냥 비공식적으로다가 우리나라 경제를 뒤엎었.
O yüzden bir kısmını çekip sonra sonucu yorumlarda paylaşmayı düşünüyorum.
<laughs> 난 도산이한테 지분 몰라면 물 수 있어. 뭐 나도 도산이라면 인정.
Evet, şöyle grupla birlikte ilerliyoruz.
우리 서달미는 안 돼.
Bizim bir stratejimiz var. Bunu şu an burada söylemiyorum.
왜? 좋은 사람 같은데 능력 있고.
<laughs>
막말로 우리도 그 친구한테 빌붙어서 다 센 놈 들어간 거야.
Önce şu kapıyı yıkmamız gerekiyor. Şöyle bir geçiş bölgesi var. Tabii arkadaşlar da bizi bekliyorlar.
이제 나도 사람 보는 눈이 있어야.
Evet, şu an burada bir savaş başladı.
근데 니도 알잖아. 서달미랑 도산이가 어떻게 엮였는지.
Şunları da toplayalım.
아, 편지.
Evet, burada bize saldıran arkadaşlar var.
편지가 언제까지 유효할까?
Kapıyı tutuyorlarmış. Ay, inanmıyorum, çok kalabalığız.
도산이가 가짜라는 걸 알면
<laughs> Şöyle kendi sıralamamızda 4'te <clears throat> şu an için bu aşağılara doğru düşüyor <laughs> ilerleyen zamanlarda.
서달미가 그때도 생사태에 붙어 있겠냐? 서로 떠나고 지금까지는 서달미가 우리 버그를 해결해줬다지만
Bakalım neler olacak.
언젠가 지 스스로 버그가 안 되겠냐?
Evet, ben tek kalmayayım burada. Ölünce tekrar arabaya binip gelmesi çok zor oluyor. <clears throat> Evet, şimdi aldığımız kule mi denir buna? Ne denir? Neymiş bakayım bunun adı? Sütun, hayat sütunu korumaya çalışacağız. Şuradan saldırılar var. Hamza mı? Bulut Hamza. Evet, Bulut Hamza'yı öldürmeye çalışıyoruz. <clears throat> Kendisi Inferno'da. <coughs>
이게 다 뭐야?
Git buradan. Ay, ölmüyordu çocuk. Öldü. Evet, şimdi bizim bulunduğumuz yere saldırılar oluyor. Bizim amacımız bu saldırıları engellemek. Bizim arkadaşlarımız da oralara saldırıyorlar. <laughs> Bu konuda bahsetmiyorum. <clears throat> Bakalım sıralamamız hala neymiş? 5'e düşmüş. Bu sadece pazar günleri oluyor arkadaşlar. Lonca olarak katılıyorsunuz. Yani ekip olarak hareket ediyor olmanız gerekiyor. Bakalım sonuçlar ne olacak? Geçen hafta kaybetmiştik ama ondan önceki haftaların hepsinde neredeyse kazanmıştık.
어? 한 팀장님.
쓸데없는 식으로
Yani şu an gördüğünüz gibi otomatikte o kendisi düşmanı gördüğü anda saptıyor ve ateş ediyor.
왜요? 멘토께서 답을 안 해주시니까.
Çok çirkin bir <laughs> araba olduğunu düşünüyorum. Hiç hoşuma gitmiyor bu.
다 줄게요.
<clears throat>
자, 첫 번째 질문.
좋은 CEO란 뭘까요?
Şurada kimi öldürmeye çalışıyor bu ya?
없어요, 그런 거. 좋은 정치인만큼이나 말 안 되는 소리입니다.
Mapmenakurus olduğunu düşünüyorum.
정치나 경영은 수학입니다.
<coughs> Ölmüyor arkadaş ısrarla.
정답이 없어요. 근데 왜 자꾸 없는다고 찾습니까?
<clears throat>
그러니까
Ay öl lütfen. Ne kadar güçlüymüşsün.
답을 찾지 말고 선택을 해요. 무슨 선택을 하든 욕은 먹습니다. 그 욕먹는 걸 두려워하면 아무 결정도 못해요.
Buradaki amacımız şu an kendi sütunumuzu korumak.
결정 못하는 인간 자유가 있죠?
Diğer gidip sütunları da elde edebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Biz şu an kendi bir tane sütun bizim.
그 남자 뭐 되고 싶은 겁니까? 좋은 사람?
Onu korumaya çalışıyoruz.
아니면 CEO?
Şu bakayım tıklayınca gösteriyor mu?
욕심 버려요.
Göstermiyormuş.
둘 다는 못해. 하나만 골라요.
7. sıraya kadar <laughs> geriledim gördüğünüz gibi.
하나만.
Ateş et kızım. Hadi kızım. Aa, gel buraya. Bizim sütunumuzu parçalamaya çalışıyorlar şu anda. Biz de onları parçalamaya çalışıyoruz. Evet, öldü arkadaş. Bunu başarabiliriz. Şurada biri görünüyor ama nerede o? Evet, ölmüş sanıyorum. Ay, iki kişi mi öldürmüşüm? <laughs> O kadar ateş ettim, iki kişi ölmüş. Sıralamamızda 7'de. Şöyle bakalım.
저거 터지는데.
<clears throat> Git buradan. Bulut Hamza niye geldin ya? Bulut Hamza evet gitti.
어, 다임이야. 응? 할 말? 어, 나 지금 나왔어.
Bayağı kalabalığız.
어디야? 야, 2차선.
Evet, şu an <laughs> telefon intihar etti. Alt attım. <laughs> Bir şey olmadı, alabilirsin.
Ne yaptın lan telefonuma?
<laughs> Dayanamadı savaşın şeyine, kendini aşağı attı. <laughs>
Beni oyununuzdan uzak tutun. Hepsi o oyunun büyüsü.
Sen zaten oyunumuzdan uzak. Evet, oyunun büyüsüne kapıldım.
Sizin yüzünüzden oldu. Sen ve fanlarım pişman olacaksınız.
<laughs> Git buradan. <laughs> Ama yeneceğiz. Fight. Bakacağız, evet, şu an bekliyoruz. <clears throat> Şu an öyle herkes olduğu yerde bekliyor. Saldırı gelmiyor şu anda.
Bu etkinliği haftada işte bir gün oluyor arkadaşlar. Pazar akşamı oluyor. Eğer loncanız zaten katılıyor, başvuru falan yapması gerekiyor. Mutlaka katılın. Yani çünkü şu an çok uzun sürecek video çekmeye devam edeceğim aslında ama ya da çeksek mi?
전 공연 건드리지 마.
Çekelim bakalım ya da ne kadar ödül verecek, ne verecek onu da görmüş olalım.
건드리지 마.
Ben rutinen katılıyorum. Hem arkadaşlarımıza toplu bir etkinlik olmuş oluyor. Bunun öncesinde konuşuyoruz işte ne yapabiliriz, nasıl olabilir diye. Bir iletişim şekli. <clears throat>
Gerizekalı dokundu, benimkisi dokundu ya.
Şu an arkadaşım dizi izliyor yanımda. Beni hiç ciddiye almıyor. Ben de oyun videosu çekmeye çalışıyorum. O yüzden <laughs> tuhaf sesler için kusura bakmayın. Kırmızılar daha çok görünüyor ya. Inferno'daki arkadaşlar. Şu an siz düşman olarak görünüyorsunuz maalesef. Kusura bakmayın. Gerçek hayatta düşman değilsiniz tabii ki. <clears throat> Ay evet. Hadi kızım ateş et. Ne oldu yine? <laughs> Kavga değil değil mi?
Aptal dinlemedi ya. Ay.
Evet, sıralamamıza bakalım orada. 8. sıraya kadar inmişiz. Ama gördüğünüz gibi çok güçsüz değilim. Önceden hemen ölüyordum buralarda. Şimdi ölmüyorum. Saldırıların hepsine göğüs gerebiliyorum. <clears throat> Ay öl. Kim acaba bu? Bakmak istiyorum.
이대로 실명안 돼요?
Sen arkadan gelen arkadaş. Sana ateş edelim.
아닙니다. 이대로
Hamza sen mi geldin <laughs> yine? Neredesin?
아니, 그것도 짜요. 가만히 좀 계세요. 아, 개새끼 불어.
<clears throat> Gel buraya. Tihon bu nasıl bir bayrakmış ya? Göremeden öldü çocuk. <laughs> 3 kişiyi öldürdüm. Biri o sanıyorum. Hemen öldü.
알아서 좀 가만히 좀 계세요.
<clears throat> Oyunumuzun bitmesine, yani etkinliğin bitmesine daha 13 dakika var. 13 dakika boyunca böyle devam edecek bu. Gelenleri öldüreceğiz. Sıkıcı bir video olmuş olabilir ama yapacağım bir şey yok. Yani bu bölüm böyle. <clears throat> Ay kimsin, göremedim seni.
Ya bizim sütunumuzu yıkmaya çalışıyorlar şu anda. Orası bizim hayat sütunumuz. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz?
Ay.
Şu an izlediğimiz dizi Korece bu arada. <laughs> O yüzden bu tuhaf sesler duyuluyorsa umarım duyulmuyordur. Korece konuşuyorlar. Ben de Korece konuşabiliyorum. O yüzden Korece dizi izliyoruz. <clears throat> Korecemiz gelişsin diye. Değil mi? Annyeonghaseyo. <laughs> Neden cevap vermiyorsun? <laughs> Cevap ver. Korece bir şeyler söyle Sude'cim. <laughs> Ne oldu?
<laughs>
Evet, herhangi bir şey söyleyebilirsin.
Kamsahamnida, annyeonghaseyo, <laughs> kimchi.
Tamam, yeter. <laughs> Annyeonghaseyo. 저는 터키 사람입니다. Evet, bu böyle küçük bir tanıtım olsun. Toplam 4 tane dil biliyorum. Şu an burada bunun havasını atmak istemem ama her dilde konuşabilirim.
무조건 내 뜻을 밀어줘.
Ne oldu ya? Ne kadar azaldınız siz? <laughs> Ne oldu? 3, 4 burada. 6, 7, 8, 9, 10 kişi. 11, 12. 12 kişi kalmışlar. Ay gitme, dur dur dur, yanlışlıkla yaptım. <laughs> Sen burayı koru tatlım. Buradan uzaklaşma. Biz de çok azalmışız. Gerçi onları saydık ama ölenler çabuk geri gelin. Etkinliğimizin bitmesine de 11 dakika kalmış. Bilgisayarımda, yani tabletimde çok fazla yer kalmamış olabilir. Video erken kapanırsa aşağıya mutlaka kazananın kim olduğunu yazarım. <clears throat> Bazen kayıt yeri kalmadığında videoyu kesiyor.
아따, 저 소리 소문 없는 자식.
Evet. <clears throat> Sıralamam 8 hala. Şöyle yapalım. Bu video bu şekilde devam ediyor. Çok uzun olmasın. Ben burada videomu sonlandırayım. Son bölümünü tekrar çekip bu videoya eklemeyi düşünüyorum. Öyle yapalım. Birazdan tekrar <laughs> görüşürüz. Evet. <laughs> Videomuzun devamında karşınızdayız. Son bir dakika kaldı. Son kısmını beraber görelim istedim. Neler alıyoruz, neler oluyor diye. Şimdi ben de şu diğer arkadaşların olduğu yere geçmeliyim. Gel buraya, sen kimsin? Seni öldüreyim ben. <laughs>
질투하세요?
딱 6개월 버틸 수 있어요. 그 6개월 안에 반드시 성과를 내야 돼요.
Ay, merdivenlerden <laughs> çıkamadım.
내가 지금 정보 줬잖아.
Evet, son 20 saniye kaldı zaten.
기억해서 또 자기만 할래?
가자.
Şöyle bir genel duruma da bakalım.
저랑 아저씨로 살았으면 좋았을 걸.
Bakalım kim kazanacak? Sizin o arada görmediğiniz <laughs> zaman da çok olay oldu. <clears throat> 5, 4, 3, 2 ve 1. Etkinliğimiz sona erdi. Gördüğünüz gibi <laughs> bizim loncamız kazandı. Hem de 12 puanla. Diğer arkadaşları da tebrik ediyorum. Şöyle ödüllerimizi görüntüleyelim. Çıkalım buradan. <clears throat> Bunda da herhalde müzayede oluyordu. Emin değilim. Bir bakalım.
왜요? 뭔데요? 아니 상사한테 서 대표 말이야. 뭐 물어볼 게 있다고 밤새도록 나한테 문자를 보내.
Evet, biraz <laughs> ağır işliyor şu anda.
아, 내가 400개가 넘어가 400개가.
Ama gördüğünüz gibi kazandık.
400개요?
Şurada bakalım bir şeyler yazılıyor mu?
1000개? 어머, 그러니까. 아니 그걸 어떻게 대답을 해요?
Neyse, bunları çevirmeyeyim ben şu anda.
아, 그게 신기하네. 너무 약해가지고.
<laughs> İyi şeyler yazıldığını düşünüyorum ama şöyle bir müzayedeye bakacaktım.
연구생이니 이게.
Ha yok, bunda müzayede yokmuş. Ama olması gerekiyordu. Yanlış hatırlıyorum herhalde ben.
뭡니까?
Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık. Stratejimizi çok açıklamak istemiyorum ama biz komutlar halinde, yani hep beraber hareket etmeye çalışıyoruz.
편지요?
Geçen hafta kaybetmiştik ilk defa uzun süreden sonra. Bu hafta kazandık. Güzel bir etkinlik oldu. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.